Oğlum çok kötü oldu ya. Peki senin sırtını çörek otu sabunuyla keselememi ister misin? Ben buna gerçekten ihtiyacım var. Şimdi kendimi çok kötü hissettim. Mesela şu anda izleyenler bana düşman oldu. Bu neydi kız? Bulgurun var mı? <laughs> Hediyelerin böyle bir kısmını Instagram'dan, bir kısmını işte Twitter'dan, bir kısmını LinkedIn'den, Facebook'tan böyle böyle vereceğiz arkadaşlar. Galatasaray. Abi Galatasaray göndermiş. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Markalardan gelenler, sizden gelenler. Bu seriyi biliyorsunuz epey uzun zamandır vardı. Şimdi burada epey güzel ürünler var. Hızlı bir şekilde bunları kutusundan çıkaracağız. Çoğunu markalar gönderdi ve tabii ki birçoğunu ben sizlere hediye edeceğim. Ama hediye ederken bazı dikkat etmem gereken konular oluyor. İşte milli piyango vesaire gibi konular nedeniyle dikkat etmem gerekiyor. O nedenle yasal bir şekilde ihtiyacı olan kişilere bu ürünlerden bazılarını ulaştırmak için ben de elimden geleni yapacağım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone misiniz? Bir kontrol edin hemen aşağıdan ve videonun sonunda da yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi bıçak almayı unuttuk abi. Bıçağımız yok. Bıçağımız geldi. Önce şuna bir bakalım. Allah, ters tutmayalım. Vitabiotics, UK's number one vitamin company. <laughs> İngiltere'nin bir numaralı vitamin markasıymış. Sevgili Hakkı, 50 yılın üzerindeki deneyimizle cinsiyete özel vitamin kavramının yaratıcısı olarak yolculuğunuzun destekçisi olmaktan mutluluk duyarız. Şöyle bir şeyleri var. Şimdi sağlık ürünü olduğu için bilemiyorum hani tavsiye edilir mi edilmez mi? Sadece böyle bir kutu geldi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben şunları bir kenara ayırıyorum. Şunu hediye ediyorum. Notu da sizlerle paylaşıyorum. Vitabiotics Türkiye'ye çok teşekkür ederim. Hızlı bir şekilde kutuları açmaya devam ediyoruz. BTC Türk. Abo, kocaman bir kutu. Ne olabilir? Bu ne? Aa, vallahi çok güzel kitaplar var. Sayın Hakkı Alkan, Türkiye'yi Bitcoin ile tanıştıran BTC Türk 9 yaşında, 13 yıllık sektörde 9. yıl dönümümüzü kutlamanın vallahi doğum gününüz kutlu olsun. Çok güzel bir suluk, matara neyse adı. Şu bir bardak, şapka, kitap ayraçları. Kitap. Bu kitabı alıyorum. Kitap dışındaki her şeyi, yani bayağı güzel şeyler var ya. Senin var mı abi böyle şeylerin?
Abi benim hiç olmadı öyle şeyler.
Nasıl ya hiç olmadı?
<laughs>
Kolun girdi, gel sen de gel abi buraya. <laughs> Gel abi. Neyin olmadı mesela? Çekmeye devam et abi. Mesela buradan neyin olmadı senin? Mesela şunun var mı?
Abi mesela yok abi.
Al. Bu senin.
<laughs> Teşekkür ettim abi.
Çantan var mı?
Çantam var abi, teşekkür ediyorum.
Bak bu benim için bir turnusol kağıdı. Yani buna da yok deseydin. Şundan var mı bileğini koymalık?
Abi daha güzeli var bende. Siz tabii masamda kurgu yaparken.
Ciddi misin? Peki ajandan vardır diye tahmin ediyorum.
Evet abi.
Şöyle bir, bu ne? Battaniye galiba bu. Var mı bundan?
Abi <laughs> onu bilemedim.
Peki bir battaniyen olsa ben gelsem birlikte film izler miyiz abi?
İzleriz abi.
Peki battaniyeyi biz sana vermiyoruz abi. Bardak var. Tamam, bunları o zaman veriyorum ben takipçilerimize. Tamam, bunlar da takipçilerimize hediye. BTC Türkiye'de çok teşekkür ederiz. Ne yapalım? Shell çok güzel bir kutu göndermiş. Yani bu tam arabada saklamalık bir şey aslında. Bana lazım. <laughs> O nedenle bunu ben kullansam olur mu? İçinde böyle ne var? Kuru yemiş var. İçecek var. Şöyle güzel bir not var. Yine böyle kuru yemişler vesaire var. Ondan sonra şu ne? Bu da yine içecek arkadaşlar. Mesaj da burada. Çok teşekkür ederiz. Engelsiz yolculuklara öncülük eden Shell hep ileride demişler. Vallahi süpersiniz. Ne işe yarıyor bu? Aslında ısıyı koruyan bir kutu. O nedenle <laughs> ben buna gerçekten ihtiyacım var. Şimdi kendimi çok kötü hissettim. Mesela şu anda izleyenler bana düşman oldu. Ne yapalım? He? Mecbur vermemiz lazım o zaman, değil mi abi? Oğlum tam ihtiyacım olan şey ya. Arkadaşlar sizden birine hediye olarak gidiyor. Ama şimdi şey diyecekler. Abi bak istemeden veriyorsun. Sıkıntı olacak. Duru. Aa Duru. Duru ne ya? Duru şey değil mi? Şampuanı falan yok mu? Pratik. Yavaş pişmiş ev yapımı tadında. Ne alakası var ya? Nohutlu bulgur pilavı. Aynı Duru mu acaba? Teşekkür ediyoruz kendilerine. Tam böyle öğrenciye gider. Bir bakayım son kullanma tarihine. Şimdi haftalardır da açamadığım kutular oldu arkadaşlar. Yine bunu ben size hediye edeyim arkadaşlar. Bu nedir? BYBT. Bu neydi kız? Bulgurun var mı? <laughs>
<laughs> Var abi.
Abi senin evinde sanki böyle uzun zamandır yemek yapılmıyormuş gibi bir his geldi şu an bana. Peki Selamlık'tan bir Türk kahvesi, Vakko'dan bir çikolata gelmiş. Ama kim gönderdi, neden gönderdi hiçbir fikrim yok. Bakayım çikolatanın içinde yazıyor mu, onu da çikolatayı açmak gerekiyor. Sadece BYBT göndermiş. Ben de takipçilerimize gönderiyorum arkadaşlar. Bu da yine size hediye olacak. Ya bu hediyelerin böyle bir kısmını Instagram'dan, bir kısmını işte Twitter'dan, bir kısmını LinkedIn'den, Facebook'tan böyle böyle vereceğiz arkadaşlar. Şimdi şurada ne var? Bu ne abi? Sarılalım. Timaş çocuktan gelmiş. Aa bu çok güzel ya. Bu tam Alara ve Emirlik. Oo, benimle oynar mısın baba? Ya bunlar var ya tam benlik. Dur kitapları göstereyim. Gerçekten Emir ve Alara ile daha iyi iletişim kurabilmem için çok güzel kitaplar gelmiş. Dijital Beden Dili. Bundan iki tane gelmiş. O nedenle bu ikisini ben alıp şu ikisini size hediye edeceğim arkadaşlar. Şuraya koyuyorum. Şu kitaplarımı da ben kendim buraya ekliyorum. <laughs> Ekliyorum ne ya? Timaş okul öncesi iyi ki kitaplarım var diye böyle çok güzel bir mesaj göndermişler. Bu mesajları da şu an ekranda kendiniz görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Bu nedir? Yaza bir dilek bırak. Gel abi. Yaza bir dilek bırakalım beraber kameranın karşısında. Ne olsun abi bu yaz?
Abi çok tatil olsun.
Çok daha abi daha ne kadar tatil yapacaksın, gözünü seveyim ya.
<laughs> Ben yapamadım abi.
Peki abi, o zaman ne diyeyim, bir şey diyemiyorum abi sana. Çok teşekkür ederim arkadaşlar, sağ olun. Timaş yayınlarına da veda ediyoruz. Şuraya bakıyoruz. Bir çikolata geldi. Bunu ofise dağıtacağız. Kimden gelmiş hemen bakalım. Oppo Türkiye Ülke Müdürü Veycan göndermiş. Gerçekten muhteşem bir insan Veycan. Kendisine çok teşekkür ederim. Bunu ofiste dağıtacağız arkadaşlar. Şuraya koyuyorum ofiste dağıtılacak olanları. Yine bir içecek yiyecek söz konusu. Bon Appetit. Seda Amerika'da olduğu için onun hediyelerine biz çöktük. Kim göndermiş? Sanem Chetmin göndermiş. Dyson Kurumsal İletişim Müdürü. Çok teşekkür ederiz. Evet. Bunu da ofiste artık Seda adına. Şurada Flo'dan güzel bir hediye var sanki. Ah. <laughs> Oğlum çok kötü oldu ya. Lan niye açamadım ben bunu? Abi Flo var ya, bir daha sana hediye falan yok diyecek. Bir şey söyleyeceğim. Çok iyi değil mi abi? Ha? Ayakkabı numaramı nereden biliyor? 41 numara. Allah ayaktan almış, beyine vermiş. Öyle mi abi? Cengiz Han. Peki abi. Flo'ya çok teşekkür ederim. Vallahi ben bunu <laughs> giyerim diye düşünüyorum. Şimdi 41 numara takipçi bulmak hani böyle Cinderella mıydı abi o? Bal kabağına dönüşen kimdi? Hani teker teker kül kedisi. Ha pardon. O nedenle bu biraz zor olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şurada dursun. TTEC, ona bir bakalım. İster aracında, ister masanda, ister dikey, ister yatay kullanım imkanıyla özelleştirebileceğim MagSafe uyumlu yeni Air Charger Drive M'i severek kullanmanı dileriz demiş. TTEC göndermiş arkadaşlar. Ben de bu hediyeyi sizlere hediye edeceğim. Geri şöyle kapatıyorum. Sonra sizin kısma ekliyorum. Şurada ne var bakalım. Ha! Ya bu araçları şarj eden bir kablo. Yani bir ucu ev prizi. Yani iPhone'u şarj ettiğim prize, bir ucu da arabaya. Ama 3.7 kW'a kadar çıkabiliyormuş bu. Çok ilginç bir olay. Bence 3.7 kW çok önemli. Bunu deneyeceğim tabii ki. Burada kalsın. Şuradaki T-Tech'e bakayım. Bu da aynı mı? Aa değilmiş. Aa bu ne ya? Çocuklar için kulaklık. Yani Alara ve Emir ikisi kavga eder. O nedenle çocuğu olan bir takipçime göndereyim ben bunu. Çok teşekkür ederiz. Bunlar da çok kıymetli bu arada. Çocuklar için yani. Özellikle uçağa falan bindi mesela. Hani hem faydalı bir içerik izlesin, hem eğlensin, hem de etraf rahatsız olmasın vesaire diyenler için. Bu nedir? Pack up. Aa. He, bu 600 mililitrelik bir aslında yanınıza taşıyabileceğiniz bir su şişesine dönüşüyor. Su komatara diye geçiyormuş arkadaşlar. Temizliyorsun, dolduruyorsun vesaire, gayet güzel. Ben bunu sizden birine hediye edeyim. Şuraya koyuyorum. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı, sonra United çok güzel bir mesajla güzel şeyler göndermiş. Hem farkındalık oluşturması için. Ben notu şuraya koyayım. Sonra bu gönderilen güzel tişörtleri Sizden birine hediye etmiş olalım arkadaşlar. Buraya koyuyorum. Hepsi buradan geçen basın toplantısına katılmıştık. Orada bize hediye etmişlerdi. Hem çok güzel bir çanta, bu da mesaj ve güzel bir taşınabilir hoparlör. Bunu sizden birine hediye edeceğim. Şuraya bırakıyorum. Coca-Cola ne göndermiş ya? Coca-Cola'nın da hediyeleri ne güzel oluyor ya. Bakacağım. Marshmallows Limited Edition. Vallahi bunlar da hakikaten saklanmalık ya. Mesela ben bunları ne kadar saklayabilirim? Yani 10 sene sonra içebilir miyim mesela? Bilemiyorum. Ne yapalım? Bizde mi dursun? Peki bizde dursun arkadaşlar. T-Tek ne ya? Bir tane daha mı var? Ah. Alara ile Emir <laughs> kavga eder demiştim ya bir tane olduğu için. Şimdi ikincisini de gördüm. Ne yapacağız? Yani yapacak bir şey yok. Bir kere hediye ettik. Şimdi ikincisini de hediye edeceğiz arkadaşlar. Bu da sizin. T-Tech'e çok teşekkür ederim. Hakikaten güzel bir ürün yapmışlar. Abi bunu niye buraya getirdiniz? Bu benim <laughs> zaten. Dünya para verdik aldık biz buna. Bu arada mikrofon göndermiş Boya. Boya'nın bu mikrofonu, yani bizim kullandığımız işte DJI var. Ondan sonra Rode var. Onlara bir alternatif arkadaşlar. Bunun linkini aşağıda bırakırım. Şöyle bir mikrofon seti. İki kişi kablosuz bir şekilde konuğunuzla beraber video çekerken gayet güzel olur. Bunu hediye edebilir miyiz? Bunu önce firmaya soracağım. Edebilirsin abi derse bunu sizden birine hediye edeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun şimdiden. Hediye kısmına koyuyorum. Şimdi burada başka ne kaldı? Dergilerimiz var. Uluslararası Ticaret Dergisi. Ne oldu? Bir tane Shalom diye dergim vardı benim. Geliyordu ya. Yahudilikten çıkartıldım mı abi o <laughs> kulüpten ben ya? Yani Shalom diye bir dergimiz geliyordu. Ne oldu? Bitti o abi. Yapacak bir şey yok. İnegöl Belediyesi bir ağaç göndermiş. Bunu sonra güzel bir... Ne bu? Ne güzel kokuyor ya. Allah Allah. Kalem. Oo, çörek otu sabunu. Var mı abi sabun?
Sabunum var abi.
Çörek otu sabunu var mı?
Yok.
Peki senin sırtını çörek otu sabunuyla keselememi ister misin?
Estağfurullah abi.
<laughs> Lavanta yağı, nane yağı. <laughs> Hangisini istersin abi bunlardan?
Lavanta güzeldir abi.
Mesela senin sırtını keseledikten sonra lavanta yağı ile yağlamamı ister misin? <laughs> Peki abi bunları ben sana veriyorum.
<laughs> Bilemedim.
İnegöl Belediyesi'ne çok teşekkür ederim. Ya ne güzel şeyler göndermişler ya. Vallahi sağ olsunlar. Helal olsun İnegöl Belediyesi'ne ya. Bunları abi ofiste sen ihtiyaç sahibi olan kişilere dağıt. Bu Amerika'dayken hediye olarak geldi. Pavlok. Bu saati detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Hakikaten çok değişik bir saat. Osman'a çok teşekkür ederim. Duracell'den gelen bir pilimiz var. Duracell biliyorsunuz böyle güçlü uzun süreli bataryalarıyla meşhur. Bu bataryaları kullanacağız artık, yapacak bir şey yok. Hediye edemeyiz yani, onu söyleyeyim. Abi sevgilerimle Ömer Faruk Ergel. Bakalım bu neymiş? Aa, bu çok güzel ya. Bak bunu dokunduruyorsun telefona. Kişi kartı da yani. Kartvizit olayı bitiyor. Bunu dokunduruyorsun. Karşı taraf kaydediyor. Çok teşekkür ederim. Bunu bana gönderen arkadaşımın adı Ömer Faruk. Yani söylemiştim. Firmada V-Tag arkadaşlar. Sadece size ait diye. Bu hakikaten çok hoş oldu. Hadi bakalım sona doğru geliyoruz. Burada ne var?
Şu paketler de beni hep germiştir bu arada. Değil mi abi? Galatasaray. Abi Galatasaray göndermiş. Başarıya giden yolda. Mesajı görüyorsunuz arkadaşlar. QNet göndermiş ama Galatasaray olduğumu bildikleri için. <laughs> Dın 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 dın. Aa, bu sanki bana küçük gibi geldi. Niye güldünüz abi? Giyeyim mi abi bunu?
Belki Alara'ya göndermiş olabilirler mi abi?
Yani bilmiyorum abi.
Ya da hediye yani.
Okumadık ama Sultanlar Ligi doğru. Doğru abi doğru. Alara'nın herhalde. Teşekkür ederim arkadaşlar. Şurada ne var? Abi bildiğiniz muhasebeye gelen zarfı koymuşsunuz buraya. Bunu niye koydunuz abi? İcra belgesi gibi duruyor abi. Tövbe estağfurullah. Aa bu BP'den abi. Hakikaten bu şahsi bir şey abi. Evet, Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi bir zarf gelmiş. Bu bayram kutlaması zarfı. Çok teşekkür ederiz kendilerine. Bu da bir dergiye benziyor. Vefa dergisi arkadaşlar. 2022 sayı 20. İlim Yayma Vakfı'nın bir dergisi gelmiş. İlim Yayma Vakfı'nı seviyoruz, destekliyoruz. Adem Yavuz gerçekten çok iyi bir insan. İlim Yayma Vakfı'nın genel müdürü. Yani diğer ekiple de tanıştım ama Adem Bey'in yeri bende ayrı. Bir tane tişört var. Bunu bana Bursa'ya gittiğimde <laughs> hediye ettiler arkadaşlar. Şöyle bir tişört var. Yani ister misiniz? Yani göğsünüzde beni taşımak <laughs> ister misiniz? İsterim diyen varsa ilk isterim diyene vereceğim hakikaten. Yani bilemiyorum. Yani bunu böyle hediye olarak verilir mi abi? Yani çok egoist biri olmadık mı? Yani göğsünüzde beni taşıyın. Bu ne abi, Kore lideri gibi. Benim için ağlayın falan filan böyle. Tövbe estağfurullah. Tamam. Arkadaşlar durum bu. Yani markalardan gelenler böyle. Sizden gelenler de var. Girişimcilerin böyle web siteleri olunca bunları açıklama kısmında paylaşacağım. Onlara bir desteğim olursa tabii ki seve seve gönderebilirsiniz. Adresimiz açıklama kısmında var. Daha sonra lazım oldu derseniz Shift-Delete.net'in web sitesinin en alt kısmında adresimizi görebilirsiniz. Böyle kısa bir notla beraber ürününüzü gönderebilirsiniz. Onları burada tanıtabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.